Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ne fakirlik ne de zenginlik kendi başına bir sevap kaynağı değildir. Fakir, fakirliğinden kaynaklanan hayat şartlarını sabırla, sebatla, harama düşmeden, yalana, yalana bulaşmadan, çalmadan, çırpmadan becerip sürdürebiliyorsa, fakirlik onun için sevap kaynağına dönüşür. Zengin de şükredebiliyorsa, hak yemiyorsa, zulmetmiyorsa zenginliğini sevaba dönüştürür. Yoksa ne fakirlik, fakir olunduğu için sevap üretiyor, ne de zenginlik tek başına sevap üretebiliyor. Zengin veya fakir pozisyonunu Allah'ın rızası, rızasını kazanacağı seviyeye yükseltiyordur veya aşağılara düşüyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.